Hiç kağıtlardan böyle bir şeyi inşa etmeyi çalıştınız mı? Uzun zamandır uğraşıyorum bunu inşa etmek için. Pek kalıcı olmuyor. Bayağı geçicidir böyle yaptığımız şeyler. Sanki bazen hayatımızda yaptığımız şeyler de buna benziyor. Acaba bizim yaptığımız şeyler kalıcı olabilir mi yoksa bütün emeğimiz boşa mı gidiyor? Geçici midir? Bugün okuyacağımız parçada Paulus bu konuyu açıklıyor. birinci Korintliler on beşinci bölüm okuyoruz. Ve bugünkü ayetlerde e, Paulus bu soru hakkında konuşuyor. birinci Korintliler on beşinci bölüm elli birinci ayetten bölümün sonuna kadar okuyacağım. İşte size bir sır açıklıyorum. Hepimiz ölmeyeceğiz. Son borazan çalınınca hepimiz bir anda göz açıp kapayana dek değiştirileceğiz. Evet, borazan çalınacak, ölüler çürümez olarak dirilecek ve biz de değiştirileceğiz. Çünkü bu çürüyen beden çürümezliği, bu ölümlü beden ölümsüzlüğü giyinmelidir. Çürüyen ve ölümlü beden çürümezliği ve ölümsüzlüğü giyinince ölüm yok edildi, zafer kazanıldı diye yazılmış olan söz yerine gelecektir. Ey ölüm, zaferin nerede? Ey ölüm, dikenin nerede? Ölümün dikeni günahtır. Günah ise gücünü kutsal yasadan alır. Rabbimiz İsa Mesih aracılığıyla bizi zafere ulaştıran Tanrı'ya şükürler olsun. Bu nedenle sevgili kardeşlerim, Rab yolunda verdiğiniz emeğin boşa gitmeyeceğini bilerek dayanın, sarsılmayın. Rabbin işinde her zaman gayretli olun. Bu bölümde Paulus dirilişin önemi hakkında konuşuyor. İsa Mesih'in dirilişi bizim için önemli. Çünkü İsa Mesih'in dirilişi sayesinde bizim günahlarımız bağışlandı. İsa Mesih öldü, kurban olarak canını verdi ve zaferli olarak dirildi. Ölümü ve günahı yendi. İsa Mesih'in dirilişi aslında aynı zamanda bizim de dirileceğimizi gösteriyor. İsa Mesih dirildi, dolayısıyla biz dirileceğiz. Bizim diriliş umudumuz İsa Mesih'in dirilişine dayanıyor. Bizim diriliş bedenlerimiz olacak. Değiştirileceğiz. Paulus'un burada yazdığı gibi.
Ayrıca diriliş nihai anlamda evrenin yenileneceğini gösteriyor. Ölümün kendisi geçicidir. Günah geçici, sıkıntı geçici. Yap, bizim yaşadığımız olumsuz, acı şeyler bugün zor, gerçekten kötü olduğu halde bütün bunlar bir gün silinecek. Hastalık, salgın, baskı, yoksulluk, yolsuzluk, ırkçılık, bütün bunlar geçicidir. Çünkü İsa Mesih dirildi ve onun diriliş gücü devam ediyor. Bir gün evren dirilecek, yenilenecek. Onun egemenliği geliyor. Paulus bunlardan bahsediyor bu ayetlerde. Diyor, ölümün dikeni günahtır. Yani biz günah işlediğimiz için ölümü hak ediyoruz. Bu nereden geliyor? Günah ise gücünü kutsal yasadan alır. Yani adalet ortada olduğu için bu ölüm cezası çıkıyor. Günah işliyoruz. Adaleti gösteren olan yasa ölüm cezasını getiriyor ve dolayısıyla ölmemiz gerekiyor. Ama İsa Mesih'in ölümü ve dirilişi bu ölüm cezasını kaldırıyor bizim için. Bir gün değiştirileceğiz, dirileceğiz. Ve ayetlerin sonunda, bu bölümün sonunda bütün bunları açıkladıktan sonra, dirilişin önemini savunduktan sonra Paulus bana ne kısmına geliyor. Bütün bunlar doğruysa yaşamımı, hayatımı nasıl etkilemeli? Bunları nasıl yaşamalıyım? Paulus diyor ki, Rab yolunda verdiğiniz emeğin boşa gitmeyeceğini bilerek dayanın, sarsılmayın, Rabbin işinde her zaman gayretli olun. Yani dirileceğimizi bildiğimiz için burada Tanrı için, Tanrı'nın egemenliği için yaptığımız her şey aslında kalıcıdır. Kağıtlardan yapılan bir bina gibi değil. Bizim Tanrı için yaptığımız her şey aslında sonsuza dek sürecektir. Kalıcıdır. Geçici değildir. O yüzden Paulus diyor, diriliş gerçektir. Dolayısıyla dayanın, sarsıl, sarsılmayın. Çalışmaya, Tanrı için yaşamaya devam edin diyor. Bizim emeğimiz boşa gitmiyor. Çünkü İsa Mesih dirildi.